Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şurada oturacağım. <laughs> Mustafa'yı bekleyeceğim, yani kardeşim. Bugün çocuk olacağım ve Mustafa'yı yani kardeşim benim babam olacak. Nasıl davranacak bana, hadi görelim. Yeni araba aldı. Hadi bakalım. Gelsin. Nasıl bir baba olacak? İyi baba mı olacak yoksa kötü, kötü bir baba mı olacak? Bakalım.
Geldim, arabamı satın aldım.
Tamamdır. Bindim. Şimdi arkadaşlar iyi bir baba mı olacak yoksa kötü bir? Ya da
Hadi. Hadi sen de bindin mi? Tamam.
Ya da ikisini de olacak mı? Yani hem kötü hem de iyi baba. Bakalım.
Gel. Yarın yeni arabayı almaya gidelim mi?
Tamam baba.
Arabayı sen eve git.
Tamam.
5 dakika bekler misin?
Tamam. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Aç.
Benim arkam var ya. Benim arkamdaki bir şey var ya. Orada ateş bir şey var ya. O aslında bir şeydi. O bir neydi? Söylemeyeyim burada. Çanta. Evet. Çanta giyeyim dedim. Video için hazırlanmadım ama video çekeyim dedim. Ve video çektim. Çekiyorum. Buradaki zaten şu iki yeleğimden anlıyorsunuzdur. Bakın. Çantama gidiyor.
Gel. Hadi. Hadi gel.
Tamam baba.
Bin. Hızlı ol.
Tamam baba, biniyorum. Bindim.
Gece olmadan gitmemiz gerek.
Nereye? Sinemaya mı?
Hayır.
Parka mı?
Hayır.
Uçağa mı?
Ya sen deliydin mi?
Ne?
Gece bile gitmeyiz uçağa.
Nereye?
O yüzden yanına yüzeceğiz.
Baba ben yüzmekten korkuyorum. Ben küçücüğüm ya. 5 yaşındayım sadece.
Yüzmeyi göstereyim sana ben.
Oğlum baba 5 yaşındayım, 5.
Yalancı yalancı. Sen 8 yaşındasın.
Ya 5 yaşındayım.
Tamam tamam farkı. Hadi biraz da gitmeyelim.
Kır.
Bak bu işi ne söyleyeyim mi?
Baba yine nereye getirdin?
Bu işi bay. Bu işi sihirli. Bak içinde. Bu işi benim eskiden evim.
Yok. Yok artık yok.
Eskiden ben burada yaşıyordum, anlıyor musun? Sen yoktan ben burada yaşıyordum.
Bir şey yazacağım. Babam bunu söyleyebilecek mi? Bilebilecek mi? Baba bu ne? Ne söyledim?
Anne. Anne.
Ne söyledim? Üstümde bir yazı var. Ne söyledim?
Bu altın ne?
Wow dedim. Wow. Bilemedi babam. <laughs> Babam.
Çünkü ben çocukken okula gitmedim. Çünkü bizim sen var ya.
Hı?
Bizim günümüzde var ya.
Hı?
Okul yoktu.
Tamam gel baba. Gidelim. Baba.
Ne?
Harçlık verir misin?
Açık mı? Gel. Vereyim o. Arabadan düş vereyim.
Ver.
Hı. Sana bunu vereyim. 5 lira. Al.
Ona 5 lira mı diyorsun harbiden de?
Evet.
Baba. Hani okula gitmemiştin? O zaman okula gitmeseydin belediye başkanı bile olamazdın.
Gitmedim de dilendim çocukluğumda. Okul olmadı için.
Benim babam bir dilenci. Tamam tamam demeyeceğim.
Çocukluğumda sadece dilendim.
He, büyüklüğünde şu an dileniyor.
Çünkü bizim okulumuzda hiçbir bizim günümüzde ne var söyleyeyim mi?
He?
Sadece bir tane iş vardı.
İş.
Babalar, iki tane baba vardı. Birisi ben onun çocuğuydum. İki kişi yaşıyorduk. Hem de bu iş küçücük bir köy. Köy demiyorum, çadır.
Köy. Çadırda yaşıyordunuz.
Evet, o kadar fakirdik. O yüzden dileniyorduk. Seyirci. Şeyden ne vardı söyleyeyim mi?
Hı?
Seyirci bir tane bakkal, çay içme yeri, efsane, başka 100 milyon milyon dolarlık zenginlik bedavadan giriyor.
Mustafa seni gördüm.
Abi çocuk var. Git lan buradan.
Bu Esma. Esma takip et.
Binler. Tamam bindi. Mustafa bisikletimle bindi. Hadi gidiyoruz.
Aa bir tane Esma kardeşim de bindi. Esma kardeşim de bindi.
Evet ben de bindim. Sus lan.
Benim Esma kardeşimle biliyorsunuz Minecraft oynamıştık. Ha.
Evet. Bak laf ona da.
Ama Minecraft'ta onu öldürmek zorunda kaldım, öldürdüm.
Evet öldürdü.
Ben yoktum. Ben yok muydum?
Yoktun maalesef.
Ali.
Uyuyor muydum?
Yok.
Ne yapıyordum?
Nereden bileyim ben? Öylesine video çek.
Dışarı çıkmışım. Evet, dışarı çıkmışım.
Dışarıya çıkmıştım. Baba.
Ne?
Geldik değil mi? Heh, geldik.
Hem de 100 milyon dolarlık bu.
Yani 1 TL. Hadi gel bin. Bu da senin arkadaşın değil mi?
Açın. Ben de çatıya
Kardeşim de.
Baba!
koşuyorsun.
Baba!
Ne?
Bu da senin arkadaşın değil mi?
Evet.
Ben de sizin çocuğunuzum.
Okudu son.
Annem yok.
Siz burada bekleyin, ben girişimi değiştiriyorum, geliyorum.
Mustafa, Esma'nın hemen anne koy. Anne koyayım. Hadi. Merhaba abi. Abi merhaba. Ne oldu? Gel.
Kendisini bile dolaşıyor.
Babam burada giysi değiştiriyor. Neyse.
Geç ya kanki. Giysimi değiştiriyorum. Ağzıma sıçayım, geç.
Baba ya küfür etme.
Mustafa burada.
Oğlum bizi cımızı keseceğiz.
Mustafa. Mustafa.
Ya git lan.
Burası tuvalet, tuvalet.
Tamam git lan.
Hemen bilgisayarlarımızı oynayalım.
Kardeşim neredesin?
PUBG Mobile geç. Minecraft oynayacağım.
Kardeşim burası benim elimde.
Minecraft oynuyorum.
Kardeşim burası benim elimde.
Sana ne lan?
Burada benim elimde geçtim.
Or. Pu.
Ben de sildim.
Ço. U.
Bakın ben ne güzel de sildim. Bak de sildim.
Baba bu ne? Baba.
Bunları buldum.
Baba kaçın, cin geliyor.
<laughs> Sen söyle mi?
Cin geliyor, kaçın.
Ha, şaka oğlum, kalk kalk. Gel gel.
Kaçıyorum ben.
Çok çıkırdan seni kovdum evden.
Ben anne bulacağım.
Şaka yaptım diye git ya.
Hey.
Eş kostümünü giydim.
Cansu.
Böyle yavaşım.
Ece.
Bu.
Baba, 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 baba.
Dur bakayım. Kim annem olacaklar? <laughs> Neyse tamam.
Baba, baba aç kapını.
Mehmet.
Baba kapını aç. Kapı açık oğlum.
Tukba mı? Tukba ne lan? Esma, Esma tam seni çağırıyor. Esma koş. Oh. Ya kim babam olacak? Yani annem. Şimdi bu televizyonda mı? Annem ol yazacağım. Annem ol lütfen. Annem ol lütfen. Yazdım, annem ol lütfen. Lütfen lan. Yaş olarak yaş 2. Yaş 2 yapalım. Bakalım bakalım Cansusu. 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 Evine girmek istiyorum.
Oğlum gel, şaka yaptım. Sadece böyle bir giysiliğim vardı. Saçını aldım, hadi gel.
Kapıyı çalıyorum alo.
Bak.
Sana ne lan? 10 dakika olmuş bile. Tamam.
Ne var?
Annem aç dedi mi?
Bir bakayım içine. Son kapatayım.
Ece, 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 götün olsun Ece. Şaka şaka. Laf soktum sadece. Annem ol yazayım hemen. Annem ol lütfen.
Açayım.
Annem ol lütfen. O oyundan çıktı.
Açılmıyor.
E ne güzel annem ol. Video uzun sürdü. Bye bye derim size.